Sesim geliyor mu lan? Umarım geliyordur. Kapağını kapatmışım lan yanlışlıkla. Neyse. Sonunda be. Kaç gündür video atmıyordum. İşlerim vardı. Şimdi sonunda Granny teyzem sağ olsun. Kesin var ya sesim gelmiyor ha. Bağırmam falan lazım. Hatta sesim gıdım kısım. Umarım geliyordur şimdi. Bak. Tableti ağzımla böyle öpüşeceğiz neredeyse yani. Sesi ayarlayamadım şimdi. Oo, vazo. Hey dostum. Vazo vazo vazo. Şimdi buradan geliyoruz. Nereden geliyor Granny teyzem? Granny teyze nereden geliyorsun Granny teyzem? Granny teyzem, Granny teyzem, Granny, Granny. Kesin şuradan geliyor zaten. Hatta şuraya bir tane koyalım. Granny teyze. Neredesin lan? Tezgah lan bu. Granny teyze tezgah getirme beni. Oo. Oo, selamun aleyküm be teyze. Görmeyeli uzun zaman olmuştu be teyze. Yaşlanmışsın be teyzem be. Teyze, senin gözler nasıl görüyor ya? Çok mu telefona bakıyorsun sen de benim gibi? Gel bakayım sen bir. Teyze gel ya, sana bir spor yaptıralım şöyle. Ha? Hadi 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Ha? Şöyle spor iyi gelir. Ondan sonra buradan gidiyorum. Bak şimdi. Hadi yiyorsa gel lan. Hadi yiyorsa gel. Hadi. Hadi yiyorsa bak bak. Yiyorsa. Bir şey demeyeceğim. Çok riskli. Oha. Oo, selamun aleyküm. Ne yapıyorsun? İyi vallahi ben de çay kahve içiyorum. Oh my god. Aç ya ağzını. Granny teyze, Granny teyze. Oha. Neyse. Gel bakayım sen.
Hadi şimdi git. Tezgah. Ağzına sen beni nereden gördün ya? Tezgah kurmuştum sana oysa. Çok güzel bir tezgah. Granny teyze ağzına sıçayım. Ağzına vuruyor. Oha, kapının içinden geçti. Ağzına. Oha. Oh my god. Teyzem benim yaşlanmış ya. Vallahi yaşlanmış yani. Abo sen koşacaksın da beni yakalayacaksın da. Teyze senin yani şimdi sana bir tezgah kurmuşum bak aklıma neyse. Arabanın içindeyim. İnsan bir arabanın içine bakar ya. Ya birader, insan bir arabanın içine falan bakar. Abla şaka yapmıştım. <laughs> Ya ben orada değilim ki. He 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 he. Hadi yürü git. Sen bana tezgah kurdun ha? Tezgah tezgah. Hı hı. Tezgah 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 tezgah. Hadi bakayım. İyi, tezgah gelmedi. Tezgah lan bu. Tezgah lan bu. Adam bana ikinci defa tezgah kurdu ya. Tezgah lan bu.
Tezgah lan bu. Ya abicim, tezgah tezgah. Yürü git lan, ben sana bir şimdi nasıl tezgah kuruyorum iyi izle. Aa, ayı kapanı da kurdu. Ben ayı mıyım? Bak. Granny teyzeye gelecek. Ondan sonra hadi bak. Ağzına. Görmedi, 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 görmedi. Gördüysen bu oyunda hile var. Tezgah var. He, tezgah. Tezgahıma nasıl gitti ama? Tezgahıma nasıl gitti? Hadi bakayım. Tezgah. Şimdi sana bir tezgah kurdum. Ne oldu lan? Tezgah tezgah. Abicim ayıp denen bir şey var. Adama tezgah kuruyorum, o bana tezgah kuruyor. Ben ona tezgah kuruyorum, o bana tezgah kuruyor. Bu nasıl bir adaletsizlik be ya? Kalan azası söyleyemedim ya. İşte bodrum değil de alttaki yerden kaçacağız. Örümceğin olduğu bölgeden. Koy abi. <laughs> Nereye gidiyorsun ya da karpuz kesseydik. Bu ne? Monster 2. Nereye açıyor bu? Ayıptır sonra. Onun için mavi kilit lazım. Ağzına ne yapayım lan ben mavi kilidi? Acaba buraya girebiliyor muyum? Merak ettim. Aha, tezgah. Oha. Buraya ne kadar güzelmiş ya. Teyze. Ben yokum. Yiyorsa gel lan.
He. <laughs> Hadi. Adam sen gel. Hadi. <laughs> Ne oldu? O sopa var ya, o sopa. Ah ah. Ah ah Granny teyzem, ah ah. Yaşlanmışsın. Yaşlanmışsın. Teyzenin tipine bak. Tipe bir bak. Oo teyze. Nasıl göremiyorsun lan beni? Göz kapatmamaca challenge oynuyoruz. Abicim artık gider misin? Ben yokum. Ya. Yokum lan. Yürü git. He he, görüyorsun aynen. Hı hı. He. De. Oo. Her tarafın içine girebiliyorum. Gelmen lazım. Gel bakayım.
Tezgah lan bu. Abicim tezgah ya bu. Ya tezgah tezgah. Birader tezgah var. Tezgah var, bana tezgah kuruyor. Abicim tezgah var. Adam bana sürekli tezgah kuruyor. Şimdi bunun içinden geçmez mi? Aklıma bir şey geldi lan. Yap. Acaba yaparsam ne olur? Baga mı girer? Çok merak ediyorum. Oyun kasıyor. Gel bakayım sen. Sen sanki hızlanmışsın ya. Büyük ihtimalle bu video 40 dakika sürecek. Ağzına. Gel şimdi. Hadi bakayım. Kaç.
Çek babam çek. Çek tulumbayı. Ne geliyor? Ha, bu ne? Bu ne abicim? Ha? Lan. Oğlum ev bu kadar küçük mü lan? Baksana ev minicik bir şey oğlum. Ev aslında bu kadarcık mı? Üst katı daha büyük değil mi ya bunun? Hı. Ya kod. Ne yapacağım ben kodu? Benim buraya girmem lazım. Yoksa o istediğim şeyi yapamam. 2 mi? <laughs> Biliyordum bunu yapacağını ya. Sanırım yine bitiremeyeceğiz. Oğlum o kadar Emirhan Koyu izledim. Bu ne lan? Güveneceğim reklam çıkıyor muydu? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Abicim o kadar kötü bir yere gelmişiz ki anlatamam. Ben büyük ihtimalle böyle kazanamayacağım. Videoda boşu boşuna uzayacak. Son bir kez daha deneyeceğim. Olmazsa artık benden bu kadar abicim. Ne yapayım? Senden ne çektiğim nedir be teyze? Hadi yürü git. Ya teyze! Benden ne istiyorsun? Nereden geliyor lan bu? Tezgah lan bu. Kesin bana tezgah kuruyor. Tezgah lan bu.
Lan. Zaten videoda büyük ihtimalle sesim de duyulmuyor zaten. Daha doğrusu bu videoyu editleyebilir miyim? Onu çok merak ettim ben. Abicim yürü git. Bak yürü git. Aga benden ne istiyor? Ben sana ne yaptım? Ah be, o sopa bende olacaktı. Uf, ne yapmazdım ki sana. Düşünsene, Granny benim. Koy bunu. Ondan sonra gel abi, gel abi, gel abi, gel. Yürü git lan. Aha. Hehe. <laughs> Hadi şimdi yürü git. <laughs> Abi çok iyi ya. Bu spreyle oynamaya bayılıyorum. Gel abi şimdi. Hadi şimdi yürü git. <laughs> Ağzına. <laughs> Teyzeye bak. Tövbe estağfurullah, ne diyor ya. Bu arada sprey bittiyse şu anda bittik biz.
Ağzına vurayım seni. Git lan. Git. Oğlum. Arabadan mı kaç? Oğlum sınırsız mı? Bitti, bitmiyor ya. Ben bunu bitiyor diye biliyorum. Bence biz arabadan kaçma istiyor şu an oyun. Ben şimdi seni tezgaha getireceğim. Tezgaha. Çok büyük tezgah hem de. Hadi. Hoppa. Hadi bakayım. Bay bay. Buradan bir şey çıkıyor mu? Çıkmıyor. Neyse şimdi. Evet. Yes. Vana. Evet, vana var burada. Aga bir şey diyeyim mi? Bence ben boşu boşuna uğraşıyorum şu an. Ben bu oyunu yine bitiremeyeceğim için B'ye. Ama abone oldun mu dostum, olduysan hadi bay bay.